Çok teşekkürler, ne güzel. <laughs>
Asıl ben teşekkür ederim. Gerçekten sizin getirdiğiniz hediyelerle karşılaştırılamaz ama ben de manevi değeri büyük bir şey getirmek istedim. Annem ölmeden önce yapmış bunları.
Bayıldım, bayıldım. Ne güzel iğne oyası bunlar. Annem pek zevkli, pek becerikliymiş kızım. Sen de ona benziyorsun demek ki.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Ay ne güzel, ne güzeller, ne güzeller.
Ee, ben sizinle bir şey konuşmak istiyorum aslında. Tabii siz de müsaitseniz.
Tabii, tabii konuşalım kızım. Ayak altında oturmayalım kızım. Gel odama gidelim. Orada daha rahat konuşuruz. Belli ki söyleyeceklerin önemli.
Ve ben o zaman e, sizi baş başa bırakayım. Gelin kayınvalide. Ha? Benim de zaten işlerim vardı. <laughs> E, müsaadenizle. Teşekkürler. Şeniz, bu yayıntıyı yakıyor musun, atıyor musun, ne yaparsan yap ortadan kaldır.
Buyurun efendim. Tabii, tabii efendim, hemen.
Gel.
Kusura bakmayın. Dosyayı bırakmayı unutmuşum. Yeni başladım da iş her taraf çok karışık. Bunu çalışma odasına bırak dediler.
Ee, tamam ver bir bakayım neymiş. Ha bu personel dosyası. Bunlarla Zümrüt Hanım ilgileniyor.
Zümrüt Hanım'ın odasını bilmiyorum, daha tanışmadım.
E, tamam dışarıda çalışanlar var, onlara sorabilirsin. Onlar seni yönlendirir. Hatta Şeniz var, onu bul, ona sor. Çok pardon, biz seninle daha önceden tanıştık mı?
Sanmıyorum. Tanışsaydık sizi unutmazdım.
O zaman tanışalım. Ben Ahu, Onur Bey'in asistanı.
Cihan. Zeynep Hanım'ın şoförü ve korumasıyım.
Memnun oldum.
Müsaadenizle.
Ee, Zümrüt Hanım.
Zeynep'ciğim, lafı dolandırmana gerek yok kızım. Söyle ne söyleyeceksen.
Oh, zaten ben de beceremiyorum öyle. Bu bohça meselesi. Sizce de biraz fazla hediye göndermediniz mi?
Bilmem, fazla mı?
Bana biraz fazla geldi. Ve ben bu kadar hediyenin karşılığında ne yapacağımı bilmiyorum.
Ben karşılık beklemiyorum ki kızım.
Olabilir. Ama ben altta kalmak istemiyorum. Ayrıca ne ailem ne ben buna yetişemeyiz. O yüzden ne olur lütfen düğüne kadar başka hediye göndermeyin, olur mu? Çünkü ben gerçekten çok mahcup hissediyorum kendimi.
Zeynep'ciğim, altta kalmak ne demek? Senin bu getirdiğin Yemeniler bizim söz bohçasından kat kat kıymetli. Anneciğinin elinden çıkmış bir kere.
Ben öyle baskı altında hissettim kendimi galiba.
Biz evlenirken kocamla tek bir çöpümüz bile yoktu. Yani insan heves ediyor biraz, böyle kursağımda kalmış demek ki. E öyle zamanla para da kazanınca torunuma özendim. Gelinimin her şeyi eksiksiz olsun istedim. Haklısın, biraz abarttım galiba.
Kusura bakmayın, ben böyle aklıma geçen her şeyi söyleyiveriyorum bir anda.
Söyle kızım, söyle. Bak bütün bunlar ne biliyor musun aslında? Seneler önce tek bir toka bile almadan evlenen genç Zümrüt'ün hevesi. Özür dilerim. Seni kırmak istemedim.
Asıl ben özür dilerim. Gerçekten sizi gücendirmek hiç istemem. Ama ben bir şey daha söyleyeceğim.
Neymiş?
Damat bohçası yapmak istiyorum. Babamla Berna bu işlerden çok anlamıyorlar. Böyle tek başına da şimdi...
Annelerle yapılır değil mi? Anladım ben seni. Bundan sonra senin annen benim. Seninle alışverişe de çıkar, damat bohçası da hazırlarız. Sakın kendini yalnız hissetme. Sakın üzülme. Tamam mı? Artık ben varım senin yanında.
Teşekkür ederim. Ama bir şartım var.
Hı.
Hepsinin parasını benim kazandığım parayla ödeyeceğiz, tamam mı? Karışmak yok.
Tamam, tamam.
Söz mü?
Söz veriyorum. Ama o, o zaman çıkmamız lazım. E, işimiz çok uzun malum, değil mi? Hadi bakalım.
Madem telefonumu açmıyorsun o zaman beni iyi dinle. Zeynep geldi diye buradan gittiğinin farkındayım. Zeynep'le daha çok vakit geçireceksin. Onun gönlünü hoş tutacaksın. Beni anlıyor musun? Yoksa anlaşma mı anlaşma yok. İptal. Benimle oyun oynamasından nefret ettiğimi çok iyi biliyorsun.